Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Ben Sevilay. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra Bükreş videomu paylaşıyorum. Sonunda editleyebildim videoyu. Umarım keyifli bir video olur sizin için de. Bükreş sokaklarını bu videoda birlikte keşfedeceğiz, birlikte dolaşacağız. Bükreş'in hostelleri hakkında yine <laughs> detaylı bilgilerimi paylaşacağım sizlerle. Şu anda tramvaydayım. E, tramvaya birkaç defa ücretsiz bir şekilde binmeme izin verdiler. E, bilet alma noktasını bilmediğimi söyledim e, tramvay kaptanına. Ve bu arada tramvay sürücüleri tamamen kadındı. <laughs> Bu da çok hoşuma gitti. E, böylelikle tramvayda uzunca bir yolculuk yaptım. E, Couchsurfing'den ayarladığım yere gitmek için konaklama alanına. Ancak e, size başka bir videomda anlatmıştım. Orada maalesef çok fazla gürültü vardı. Aşırı yüksek seviyede müzik çalınıyordu gittiğim evde ve orada duramadım maalesef. Çok yorgundum çünkü yolculuktan dolayı. Daha sonrasında hem Bükreş sokaklarını keşfettim, hem kendime bir hostel buldum. Arkadaşım Gabi ile buluştum. Gerçekten Bükreş'te geçirdiğim birkaç gün çok güzeldi. E, bu videoda da detaylarıyla sizinle paylaşmaya çalışacağım. Hadi bakalım detaylarına geçelim videonun.
Hostel olarak Bükreş'te burada kaldım. Bir gecesi e, altmış Roman lei e, ve çok rahat uyudum. Ha, bak orada ben havlumu unutmuşum bu arada, onu gidip alayım. Bir gecesi altmış ron gayet uygun bence. Ve çok rahat uyudum en üst katta olmam dışında, çünkü yürüyerek çıkıyorsunuz. Hostelin yolu bayağı bir kötü. <laughs> Bayağı bayağı bir kötü. Ama çekilebilir bence. Çünkü altmış rona rahat bir uyku çektim. Temiz bir yerde uyudum. Temizlik konusunda bu arada bir problemleri yoktu. Hani altmış ron ama e, çok kötü. altmış lira olmasına rağmen berbat bir yerde de kalmadım yani. Yolu biraz kötü sadece ve çok merkezde bu arada. Şuradan çıkınca direkt caddeye çıkacağım. Valizim var şu anda benim içeride. Konuşamadım bir an yeni <laughs> uyandığım için. Ee, kabin boy diye geçen valizlerden var bir tane. Onu da bıraktım. <laughs> Hiç sorun değil falan dediler. Gayet rahat bir ortam. Biliyorsunuz bazı yerlerde ekstra ücret falan da talep edilebiliyor. Direkt merkezi bir caddeye çıkacağım şimdi buradan. Yani epey yakın merkezde tam.
Hostele giden yol bayağı bir böyle çamurlu falan kötü bir yol. Böyle arabaların park ettiği bir yol. Ama hostel gayet merkezi bir konumda. Şimdi bu caddeye çıktığımız an Bükreş'in merkezindeyiz. Onların Universitate diye, e, adlandırdığı kısım zaten en merkezi kısım. Biz de şimdi oraya doğru gideceğiz. Oraya çok yakınız şu anda. Ee, başka ne söyleyebilirim? Bu arada hostelden tekrar memnun kaldığımı söyleyeyim ve bagajı da ücretsiz tutacaklar. Çünkü Sofya'da bazı hosteller bagajları ücretli tutabiliyor belli bir saatten sonra. Burası gayet o konuda iyiydi yani. Bakalım. Biraz şöyle etrafı göstereyim size. Bu arada benim de bol bol boş vaktim var. Arkadaşım Gabi ile buluşacağım ben bugün. Ee, kendisi burada yaşıyor. Bükreş'te. Romanyalı. Çok iyi bir insan. Çok tatlı biri. Bana dün de hava koşulları ne kadar kötü olursa olsun bayağı bir gezdirdi çevreyi. Bu arada bugün hava kötü gibi düşünebilirsiniz ama bugün bence hava gayet güzel. Çünkü dünkü havayı görseydiniz eğer, belki videolarda vesaire çektiysem görebilirsiniz, bayağı kötüydü. Bugün güzel bence hava. Bükreş'in başkenti de gayet tarihi bir şehir. Her yerinde tarihi yapılar var. Önemli yapılar tabii bunlar. <laughs> Dün Gabi bana bayağı bir anlattı hepsini ama inanın şu an hafızamda pek bir şey kalmadı. <laughs> Pekiştirmek lazım sanırım tamamen öğrenebilmek için. Ama şuradan en azından yönlendirmelerden bir şeyler anlatabilirim. Evet, biz dün örneğin Gradina Botanica'ya gittik. Piața Romania, Roma, Romanya ya da Romana, tam okuyamıyorum. Ama daha Latin bir, e, e, hem dil yapısı olarak hem, e, dillerinin fonetiği olarak daha Latin'e kaymış, e, bir yer Romanya dili, Romanya insanı. Zaten yapı olarak da daha sıcaklar. Böyle Slavik değiller pek. Bana göre yani benim şu ana kadar gözlemlediğim kadarıyla iki günlük <laughs> gö- gördüğüm kadarıyla. Şöyle etrafı biraz çekelim. Ee, burası sinagog olması lazım. Şu anda bazı ilahi sesleri geliyor içeriden. Çok güzel, çok huzurlu. Bir tane de kuş konmuş orada, görünüyordur belki. Çok tatlı.
Ama trafik hiç durmuyor. Yani böyle bir, tabii İstanbul sıkışıklığı gibi algılamayın ama trafik çok akıcı. Hani hayatın böyle durmadığı bir yer gibi öyle bir hissiyat veriyor insana. Sofya'da tam olarak böyle değildi. Sofya'da belli bir saatten sonra insanlar kapanıyorlar, çekiliyorlar evlerine sanırım. Burası daha hareketli Sofya'ya göre. Biraz da kendimi çekeyim. Bu insan gerçekten buraları geziyor mu acaba demeyin. <laughs> Geziyorum çünkü gerçekten de. Şey gibi oldu, hani bir konuşma yapılmış ya ödül töreninde. Bu ödülü tutuyorum çünkü <laughs> elimde gibi oldu biraz ama. Ya çok mutluyum buraları dolaşabilmekten. Şu an ben e, Bulgaristan vizesiyle, e, uzun dönem D vizeyle gezdiğim için belirli ülkelere seyahat edebiliyorum. İşte nedir? Romanya, e, Hırvatistan, hani sadece e, gidebileceğim ülkeler. Bir de zaten Türkiye'den direkt vize vesaire talep etmeyen Balkan ülkeleri var. E, mesela Sırbistan'a herhangi bir yine vize olmadan sadece pasaportla giriş yaptım örneğin. Ben Karadağ'a gitmek çok istiyordum ama sanırım pek de nasip olmayacak gibi duruyor. Çünkü birazcık ekonomik boyutu da var biliyorsunuz bu olayın. Ben şimdi <laughs> küçük bir Erasmus harcıyla yolculuk yaptığım için, bir yerlere gittiğim için e, dikkat etmem gerekiyor. Gideceğim yerleri iyi seçmem gerekiyor. O yüzden yani Bükreş'i görmeden gitmek istemedim. Ee, bakalım. Biraz daha dolaşacağım gün içerisinde. Göstermeye çalışacağım size de. Tekrar görüşürüz. Ee, burada yapılar çok eski. Bu Latin anlatımlarını neden çekiyorum derseniz hem belki <laughs> benim gibi cahil olmayıp bilenler vardır, hem de merak edecek ve çevirisini yaptıracak olanlar vardır. Ben de sonradan çevirilerine bakıyorum. Böyle çekim yaptıktan sonra ya da çekim yapmadan önce. Şu an buna bakmadım örneğin. Ama sadece şunu anladım. bin sekiz yüz seksen sekizde bir olay olmuş. <laughs> Onu anladım yani. Aa, çok güzel yapıları. Bu arada e, çok tarihi olduklarını hissediyorsunuz. Yani e, özellikle böyle restorasyon yapılmış birçoğuna ama hani böyle tarihi doku da çok zedelenmemiş. Çünkü bazen öyle bir boyama yapılıyor ki restorasyon aşamasında. E, yani bu işin uzmanları olan kişiler izliyorsa onlar daha iyi bilirler ama sanki dün yapılmış gibi oluyor. Bir tarihi doku ufak da olsa bir zedeleniyor bazen. Ee, bilmiyorum, Bükreş'te benim gördüğüm hem yapılar böyle çok yıkık dökük değil, hem de o dokuyu koruyabilmişler gibi geldi bana. Ha, bazı binalar da çok bakımsız. Böyle <laughs> Bulgaristan'da Sovyet döneminden kalma binalar vardı. Onlara benzettim ben birazcık. Bazıları da böyle gördüğünüz gibi çok eski olmamakla birlikte <laughs> bakımsızlar epey ama önemli değil.
Ben görüntüsel olarak bir şehirde çok fazla böyle ne derler kusursuzluk aramayan bir insanım. Yani gittiğim yer böyle kusursuz olmalı, bütün binalar böyle tiril tiril olsun gibi bir mantığım yok benim. <laughs> Ya da Avrupa'yı öyle algılamıyorum. Merhaba yeniden, biraz oturuyorum, dinleneceğim. Çantamı göstereyim. Bu emektarın biraz hikayesini anlatmak istiyorum. Böyle yıldızlı mıldızlı tatlı bir çanta. Ben bu çantayı Ankara'dan aldım. Ankara'da böyle Gratis'in defolu ürünleri sattığı bir kısım var. Oradan aldım. Bayağı da uyguna aldım. Çantaya ihtiyacım vardı ve artık o kadar harcamam olmuştu ki bir de çantaya iyi böyle korunaklı bir gezi çantasına ayıracak param kalmamıştı. Öyle olunca da mecburen böyle bir defolu ürün falan bir şey kovalamaya başladım. Orada kendisi karşıma çıktı. üç ya da altı T L'ye aldım. <laughs> Şu an herhalde imkansız bir şey Türkiye'de. Küçük de olsa böyle bir çantaya o paraya alabil-, alabilmek. E, sonuç itibariyle kendisi benimle bütün gezilerimde dolaştı, durdu. Çok şükür yırtılma, kopma falan da olmadı. Dün benim kabin boy çantamda bir kırılma söz konusu oldu. Çünkü böyle elimden kaydı, metroda giderken düşürdüm ve maalesef, e, biraz zedelendi. Onu bantla tamir etmeye çalıştım. Ve huzurluyum Bükreş'te olduğum için. Şimdi size bu hava kötü gelmesin. Belki görüntüden kötü görünüyordur böyle bulutlu falan gibi. Ama bulutlu evet, ama dün hem sisliydi hem soğuktu. Azıcık bile olsa güneş yoktu ki, ki şu anda mesela ara ara böyle bir güneş açıyor, geri kapanıyor sonra. O yüzden ben gayet mutlu ve razıyım. İyi ki şu an hava böyle. Daha da kötü olabilirdi, olmasın ama. Şu an bankta oturuyorum. İlk defa da böyle bir bankına geçip oturdum şöyle bir parkın. <laughs> Hep dolaşıyordum. İlk defa bir dinlenme şansım oldu. Bugün saat on ikide Gabi ile buluşacağız. Ee, onunla biraz daha dolaşmaya devam edeceğiz. Ben bir çentçi arıyorum da çünkü artık ronlarımı tükettim. Leylerimi daha doğrusu. Ee, birazcık dönüşüm yapmam lazım. Bu arada e, ufak bir şey yapmak istiyorum. Ben şu anda bu arada kameraya da sürekli konuşamıyorum. Kameraya konuşma alışkanlığım olmadığı için şöyle bir tipime de bakayım. <laughs> E, kameraya da konuşma alışkanlığım olmadığı için fazla. E, şöyle mesela şunu düşünmeyin. Kimi insanlar diyor ki, diyor ki, evet. Ee, hazır kimse yokken etrafta e, size biraz harcama önerilerinde bulunmak istiyorum. Tabii ben de kendi Gördüğümce, kendi deneyimlediğimce anlatacağım. Umarım yanıltıcı bilgiler vermem size. Eğer paranızı Euro'dan change ettirerek kullanacaksanız, e, yani dolar bazında tam bilemiyorum da ben Euro üzerinden anlatabilirim. Hani işte Euro daha değerli, iki buçuk kat daha değerli, üç kat daha değerli gibi düşünmeyin gittiğiniz bölgenin parasına göre. Çünkü her paranın kendi içinde bir sirkülasyonu var. Yani kendi ülke içerisinde bir sirkülasyonu var. Ve siz işte Euro daha değerli, istediğim gibi harcayayım diye düşünürseniz gerçekten yolun sonunu getiremeyebilirsiniz. Ben Sırbistan'da bunun böyle kenarından döndüm diyebilirim. Çok zorlandım Sırbistan'ın dönüş kısmında. Bulgaristan'a doğru dönüş kısmında epey bir zorlandım. Şimdi Romanya'da o yüzden dikkat ediyorum. Örneğin çok daha lüks bir hostelde kalabilirdim ama bu defa dikkat ettim ve altmış L'lik bir hostel tercih ettim. Temiz de bir hostel. Yani o anlamda böyle temizliktir, işte uyumadır, kalkmadır, işte yemedir, içmedir. O noktalarda da bir sıkıntısı olmadığı için mantıklı bir şey yaptım. Sabah duşumu aldım alelacele çıkış yapmadan önce. Başardım yani, temiz olarak şu an karşınızdayım. Bunlara dikkat ettim. Yani harcamalarınıza dikkat etmediğinizde, çünkü bir noktada bir bakıyorsunuz elinizde çok az miktar bir para kalmış ve ne gezmeye yetecek ne dönmeye yetecek. Sizi zora sokacak bir durum. O yüzden uyarmak istiyorum. Hani sadece böyle etrafı çektim, bitti, anlattım olmasın bu videolar. Çünkü bu yolculukların bir matematiği var. Bunu da öğrenmek hem zaman alıyor hem de öğrenmek gerekiyor. Ee, o benim yaptığım hataları yapmadan önce sizi <laughs> uyarmak istedim. Eğer şu an planlar içerisindeyseniz, işte gezi, seyahat planlarınız varsa harcamalarınıza dikkat ederseniz bu sizin için iyi olur. <laughs> Yoksa bazı olumsuz deneyimler yaşayabilirsiniz. Umarım yaşamazsınız tabii ki. Ee, insanlar şu an burada e, sertifikalarını check ettiriyorlar. Daha sonrasında şu pazar alanına geçiş yapıyorlar. Çok tatlı bir alan var orada. Henüz çekemedim içerisini. Benim de girmem lazım. Onun için check ettirmem lazım önce sertifikamı. Her yerde olduğu gibi burada da en merkezi konumda Starbucks var. Ama e, Tucano diye bir kafeye gittik biz. Orası gayet iyiydi. Hep Starbucks, hep Starbucks olmuyor. Tabii e, Avrupa'daki Starbucks'lar e, benim gördüğüm kadarıyla daha renkliler, daha e, keyifli ortamları var Türkiye'dekilere göre. Türkiye'de sanırım yılbaşı kutlanmadığından mıdır nedir ya da kutlansa da bu denli bir coşku olmadığından mıdır? Bu kadar süsleme olmuyor.
Belki şöyle yana çevirsem daha iyi olacak. Vietnam restoranı dikkatimi çekti yolda yürürken. Epey de uygun görünüyor. Farklı lezzetler aramak istediğinizde Bükreş'te buraya uğrayabilirsiniz. Belki ben de gelirim ama emin değilim. Uğrarsam mutlaka iç kısmını da çekeceğim. Burada gidilecek yerler noktasında bir harita bilgilendirmesi var.
Burada bir platform varmış ama toplanıyor şu anda. Çok güzel burası. Süslemeler. Bakın şurada bir din görevlisi. Çok şirin. Ben birazcık gezeceğim içeriği. Bakalım neler var. Şu anda buradayız. Bilgisini paylaşmak istedim önce. Burada tarihi olan kısmı yazıyor. Kendisinin gerçeği de bu. Çok güzel ya, muazzam. Ben çok beğendim burayı. Burası Dâmbovița imiş. Gerçekten çok güzel. Dâmbovița. Arkadaşlar apartmanlar hem tarihi hem de hala e, oturum var bu apartmanlarda. Ben çok beğendim. Tarihiler ama döküntüde durmuyorlar bir yandan. Gayet temiz görünüyor. Gelmişken parlamento binasını da çekmedik demeyiz. Burada o eski yapılar var. Gerçekten çok güzel.
Bu onlar için bir Noel geleneğiymiş. Merhaba. Ee, şu an biraz saçlarım ıslak ama yola çıkmak zorundayım. Braşov'a gidiyorum. <laughs> Elveda. Elveda diyoruz. Hep beraber Bükreş'e. Ee, bakalım Braşov söyledikleri kadar güzel mi? Çünkü bayağı bir çaba sarf ediyorum şu anda kendimi. Ekonomik olarak kasıyorum oraya gidebilmek için. Umarım pişman olmam <laughs> ve umarım bavulum beni yarı yolda bırakmaz. Çünkü zaten bir tarafı bantlı, artık diğer tarafı da kırılırsa bilmiyorum ne yaparım. Bakalım. Görüşürüz tekrar. Umarım Braşov'da görüşürüz. <laughs> Şu an Pipera durağındayım. E, metrodan indim Pipera durağında. E, Pipera Business Tower diye bir bina var. Onun önünde oturuyorum banklarda. Hava da buz gibi ama yani öyle böyle soğuk değil. Yağış yok ama acayip soğuk. Bir şeyler atıştırdım. Patiseriden bir şeyler aldım kendime. Simit benzeri çok güzel bir yiyecekleri var ve de aşırı derecede uygun fiyatı. Eğer gelirseniz size de almanızı öneririm. Şöyle karşıda Pizza Hut falan var. Tabii ben oraya giremiyorum şu anda çünkü <laughs> param o kadar az kaldı ki. Ee, BlaBlaCar'la seyahat edeceğim. Arkadaşlar bu arada Türkiye'de güvenmeyenler var ama e, ben Türkiye'de de kullanıyordum gerçi. Ee, yani Avrupa'da BlaBlaCar gerçekten çok güvenilir ve de ucuz. Ben şimdi Braşov'a gideceğim. Çok da uygun bir paraya gideceğim. Yani normalde e, otobüsle gitmeye kalksam e, epey bir param gider. Ama BlaBlaCar sayesinde şimdi onu dengelemiş oldum. Sanırım bir üç saat falan sürecek Bükreş'ten Braşov. Öyle hava da bayağı bir kapalı ama olsun bakalım. Braşov'da da eminim buna benzer bir hava vardır. Ama görmem şarttı çünkü o kadar çok övüyorlar ki Braşov'u. En az Bükreş kadar popüler yani. O yüzden gitmesem olmazdı. İkinci bir hak tanıdım kendime Romanya'da gezmek için bir yer olarak Braşov'u seçtim. Umarım pişman olmam ve umarım hostelleri ucuzdur eğer kalırsam.
Ee, bir de böyle anlatayım dedim. Ee, Pipera durağında indim dediğim gibi. Ee, şimdi işte BlaBlaCar'dan gelecek sürücüyü bekliyorum. Kendisiyle yazıştık. Bana şey diyor. Orada diyor Starbucks var, gidip otursana işte hava yağmurlu üşürsün falan. Ben de ona yazdım ki param çok az kaldı, giremem. <laughs> Tamam anlıyorum falan yazmış bana. Öyle. <laughs> Onların kafasında her şey çok net, hava çok soğuk, girsene banklarda niye oturuyorsun falan diyor ama öyle değil yani. Maalesef hepsi bir maddiyat bunların. Ee, ben işte dediğim gibi böyle simitçi gibi e, blok blok yerler var. Ee, simite benzer, çok simite benziyor ama susam yok üzerinde. Ve de böyle peynir falan döküyorlar üzerine ya da içini peynir dolgulu yapıyorlar. Çok güzel bir yiyecekleri var. Hem de iki buçuk lei civarı. Bazı yerlerde iki lei, iki lei, bazı yerlerde iki buçuk lei değişebiliyor. Şu an için tabii konuşuyorum ben. Şu an izlediğiniz tarih belki farklı olabilir ama iki bin yirmi bir sonu için konuşuyorum. <laughs> Hani geldik üç lei beş lei demeyin sonra. <laughs> Belki zamlanır seneye. Çok güzel ve de hani kurtarıcı bir yiyecek, doyurucu, karbonhidrat falan. Öyle neyse, yeter bu kadar boş yaptım. Öyle heyecanlıyım. Braşov'a gideceğim şimdi. Umarım sürücüyle de iyi anlaşırız. Ben İngilizcem çok iyi olmadığı için bazen kasılabiliyorum yollarda ama bu, bu defa kendimi şey diye motive, motive ettim. Yani ne olursa olsun güler yüzlü olacağım. Çünkü bazen işte kişinin haline, tavrına göre ben de biraz böyle içime kapanıyorum. Yolda böyle somurtabiliyorum falan. Ee, değişiyor o. Ee, bakalım nasıl bir BlaBlaCar yolculuğu olacak. Aa, hava çok soğuk. Umarım bir an önce gelir. <laughs> Yoksa ben burada donacağım. Braşov'da görüşürüz. Ben bir türlü Braşov'a gidemiyorum yalnız. Birkaç tane daha video çektim buraya gelirken. Hepsinde Braşov'da görüşürüz, Braşov'da görüşürüz diyorum. <laughs> Hayırlısı artık. Bu arada hazır bekliyorken aracı biraz daha bahsedeyim Romanya'daki gözlemlerimden. Ee, Romanya'da insanların birçoğu e, İngilizceyi iyi konuşuyor Bulgaristan'a oranla. Hatta bazen ben böyle tıkandığım falan oldu, böyle anlamadım. Çünkü o kadar hızlı konuşuyor ki <laughs> anlayamıyorum yani. Ondan sonra e, öyle bir e, bilgi verebilirim. Ve daha yardımseverler sanki. Bulgaristan'daki insanlar da yardımsever. Herhangi bir problem yok. Ama Romanya'da daha böyle bir e, hani böyle emin olmaya çalışıyor sana yardım edebildiğinden. Mesela metroyu tarif ediyor, götürüyor seni ta hani doğru tarif edebildiğinden e, emin olmak istiyor. Hani o derece yardımcı oluyor. Bulgaristan'da söyler geçer. Yani en azından benim gördüklerim öyleydi. Bu arada hani böyle genel geçer bir e, şey değil. Bu tamamen benim kendi gözlemim. E, bayağı yardımcı oldular bana burada. Hostelde keza bir e, oda arkadaşım vardı. Sabah uzak doğulu. E, ondan işte diş e, diş macunu rica ettim. Benim bitmişti çünkü.
Kendisi direkt bana verip hani ben e, alırım yine, sen hani bunu kullan falan dedi. <laughs> Bayağı şaşırdım. Ee, iyiler yani. Ya da olumlu bir deneyim olarak düşünülebilir. Çünkü e, insanlar e, her an her yerde iyi kötü insanlarla karşılaşabiliyor. Yani bunu böyle bir genelleme olarak düşünmeyin lütfen. E, Bulgaristan'da da e, iyi karşılaşmalarınız, iyi insanlarla tanışıklığınız olabilir. Bu arada umarım sesim geliyordur. Tramvay geçtiği için hemen arkamdan. Ee, dediğim gibi Romanya'daki insanları sevdim. Romanya'da yaşardım belki. Zaten ben hangi ülkeye gitsem orada diyorum ki ya ben burada yaşarmışım falan. <laughs> Burada yaşarım ben falan diyorum. Mesela Sırbistan'da da Belgrad'a gittiğimde, ki Belgrad'ı sanırım Bükreş'e göre daha çok sevdim diyebilirim. Ee, Belgrad'da da sürekli şey diyordum, ben burada yaşarmışım, buradaki insanlar çok iyi falan. Ee, öyle. Tek handikapı işte çok aşırı soğuk olması. İnanın ben e, Akdeniz'de doğmuş büyümüş bir insanım ve böyle kasılıyorum. O kadar soğuk geliyor ki böyle kemiklerime kadar sanki donuyormuş gibi hissediyorum kendimi. İlginç yani, alışması gerçekten zor. Mesela şu an bile burnum kızarık ve <laughs> bazı atraksiyonlar var burnumda. Yani e, alışması gerçekten zaman alabilecek bir şey. Hani eğer uzun vadeli yaşamak isterseniz. Çünkü ayrı bir iklim, ayrı bir adaptasyon. Hani böyle biz de sonuçta bir çeşit biyolojik varlığız yani ve adapte olmak gerçekten zaman alıyor.
Ve bundan sonrası yolculuk Braşov. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.